Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Bugün e, korku videosu izleyeceğiz yine. Şimdi başlayalım hemen. Ben susacağım. Başla.
Çoğumuz hayatına devam edebilmek için çalışmak zorunda ve ne yazık ki herkesin işi hayalindeki gibi olmuyor. Bazıları son derece tehlikeli olabilecek yerlerde ve durumlarda çalışmak zorunda kalıyor. Şimdi izleyeceğimiz video mezarlıkta çalışan bir güvenlik görevlisi tarafından kaydedildi. Görevli etraftan gelen garip sesler duyuyor. Kısa sürede sesleri çıkaran şeyin paranormal bir varlık olabileceğinden şüpheleniyor. Hadi o kısa ama çok korkutucu olan anları izleyelim. Küçük çocuğa aitmiş gibi duran bir el sürekli şekilde cama vuruyor. Ayrıca gülme sesleri de geliyor. Güvenlik görevlisi elin cama vurduğu odaya girdiğinde hiç kimseyle karşılaşmıyor. Neyse ki o geceyi kendisine zarar gelmeden atlatmayı başarmış ve söylediğine göre buna benzer birçok olay daha yaşamış ama ilk kez kaydedebilmiş. Mezarlıkların paranormal varlıkların bulunma ihtimali en yüksek olan yerlerden biri olduğu kesin. Buna benzer onlarca video izledik. Peki bu video hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz video Çin'de bulunan bir kömür madeninde kaydedildi. Bu kömür madeni birkaç yıl önce içinde yaşanan talihsiz bir kaza sonucunda kullanıma kapatıldı ve şimdilerde perili olduğuna yönelik ciddi iddialar var. Xiaolong adlı bir YouTuber gece saatlerinde bir arkadaşıyla birlikte madeni incelemeye gidiyor ve ilk dakikadan itibaren çok ürkütücü olaylar yaşamaya başlıyor.
我操！操你妈！哎，别动呀！哎，别动！哎，你动兄弟们！哎，操你妈的！哎呀，哎，是不是钻那里头去了？哎，操你妈！操你妈！操你妈！个狗逼！哎，
Bak yakaladım orayı. Bak bak bak. Şurada bir şey var kova gibi. O ne lan? Şurada bak. Kova gibi bir şey var.
Xiaolong ve arkadaşı madene girdikleri ilk dakikadan
Dur oğlum. Yas yastığı düzelttim. Yastığın anası ağlamış. Eh tamam düzelttim. Başla.
itibaren paranormal olduklarını düşündükleri korkutucu bazı olaylar yaşıyorlar. Paniğe kapılmalarına rağmen kaçıp gitmek yerine kalıp her şeyi kaydetmeye devam ediyorlar. Ama her geçen saniyede yaşananların korku dozajı da artıyor.
你你你你裤子紧不？行，你别让人扒裤子就行。去个起，那我提嘎巴窝去了。
Dur. Oradan bir şey mi geçti? Bak. Bak bak bak. Şurada karanlık geliyor. Burada karanlık yoktu. Oradan bir şey mi geçiyor?
我操！那里是人吗？啊！
Bak. Bak bak bak. Şurada birisi var. Şu pencerede.
哎！我操你妈！啊！啊！啊！啊！我操！老妹儿，那里是人吗？啊！我操！哎！我操你妈！啊！
Açık ve net şekilde küçük bir odaya açılan cam kapının önünde duran bir silüet vardı. YouTuber ve arkadaşının madeni araştırdığı bu gece saatlerinde normalde her yerin tamamen boş olması gerekiyordu. Ama öyle durmuyor.
O böyle değildi.
啥玩意儿啊？这是！我操！啥？哎呦我操你妈！哎哎哎！我操你妈！啥鸡巴玩意儿？啥玩意儿啊？这是！我操！啥？啊？
Hi. Hi. How are you?
哎呦我操你妈！哎哎哎！我操你妈！啥鸡巴玩意儿？妈了个逼的，下来了没了！啊！我操你妈！啊！我。啊！这玩意儿吗？啊！哇！啊！啥逼玩意儿，兄弟们！
Bak yemin ederim bak. Baba baba bak. Görüyor musun şurayı bak. Dur. Bak şurada delik var, orada bana biri bak bakıyor gibi geliyor bana.
İzlediğimiz bu son kısımda iki tane kafanın boşluktan çıkıp belirdiğini görüyoruz. O kafaların neye ait olabileceği büyük bir gizem. YouTuber bu madenin paranormal varlıklar tarafından istila edildiğinden son derece emin. Eğer video kurgu değilse benim de aklıma başka bir açıklama gelmiyor. Ama bu madenin detaylı şekilde uzman ekiplerce incelenmesi ve tarihinin araştırılması gerekiyor. Amatör bir şekilde olmaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Genç bir çift yaşadıkları evde uzun zamandır paranormal olmasından şüphelendikleri bir takım olaylar dizisi yaşıyorlardı.
Eşyalar kendiliğinden yer değiştiriyor, odalarda hareket eden karanlık gölgeler fark ediliyor. Bazen ise özellikle gece saatlerinde evin içinde nereden geldiği belli olmayan tuhaf sesler duyuluyordu. Tüm bu yaşananların sebebini bir türlü anlamadılar. Bir uzmandan yardım almak için ilk önce her şeyi kaydetmeye karar verdiler ve evin çoğu noktasına güvenlik kameraları yerleştirdiler. Şimdi bu kameraların kaydettiği bazı ürkütücü görüntüler izleyeceğiz.
Uh, no, I don't want to carry on with this story anymore.
He's like, yes, it is.
No. See you later.
Ben?
I can hear it. Unreal.
Get it, Loki. What?
Bir şey değil mi? Yemin ederim kapı açılma sesi geldi bak. Bak yemin ederim kapı açılma sesi geldi. Korkudan zaten bir şey olacak. Düşünsene bak. Şöyle açmam mı? Neyse başlat.
What? What just shot on me?
Genç çift bu yaşananların çoğuna artık alıştıklarını söylüyorlar. Şu an için ev değiştirecek bütçemiz yok. Özellikle küçük bebeğimiz için çok korksak da halen her şey kontrolümüz altında diyorlar. Kaçmak yerine sorunu çözmeye çalışacağız diye de ekliyorlar. Evde kalmaya devam ederek büyük bir cesaret örneği gösterdiklerini söylemem gerek. Çünkü kaydettikleri videoların bazıları gerçekten çok ürkütücü.
Ananı avradını senin anneciğinin bak. Bak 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 bak. Orada bir gölge var bak. Gölge geçti oradan.
What the fuck? Fuck me. Oh my god.
Oh my god.
Ugh. Is that banging again?
What the
Oh my god, it's a shithole in there.
Oh my god.
Well, at least the banging stopped. Oh my god.
Çiftin yaşadığı bu olayların gerçekten paranormal bir vaka mı yoksa sadece kurgu mu olduğu konusundaki kararı size bırakıyorum. Ama eğer gerçekse bebeğin sağlığı için bile olsa bir an önce evi terk etmeleri gerekiyor. Dışarıda yaşamaya çalışmak bile böyle bir ortama göre çok daha güvenli ve iyidir diye düşünüyorum. Peki benle aynı fikirde misiniz ve izlediklerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya dur ya. Oğlum saçım çok kötü ya. Dur şapka takayım. Tabi varsa dolabımda. Şapka var mı bilmiyorum ama. Ay ya şapka olsun bakayım. Şurada. Dur bakayım. Dur. Olması lazım. Şurada var mı lan? Şapka niye yok? Oğlum dolap, dolap sarsıldı lan. Oğlum nasıl yok ya? Nasıl yok ya? Dur. Bulacağım lan o şapkayı. Burada olması lazım bu arada. Dur. Bu, bu kırmızı şapka var. Bu zaten bozuk. O yüzden bir tane mavi şapka var benim. O nerede? Dur. Heh, buldum. Bak bu. Şunu bir takayım ya. Hep şey oluyor. Saçım böyle dağılıyor. Dur şöyle. Dur. Ay çok tatlı oldum. Kaşımı yukarıya çekiyor bu şapka. Dur. Şöyle. Tamam. Uy çok iyi oldu la. Tamam böyle olsun.
Şimdi izleyeceğimiz görüntüler I Like My Name, Bahno Paranormal adlı kanal tarafından yayınlandı. Bu kanala ait bazı başka videoları da bundan öncesinde izlemiş ve incelemiştik. İlgimi çeken içerikleri var diyebilirim. Onlardan bir tanesine daha bakacağız. Kendisi Çek Cumhuriyeti'nde yer alan, ruhlar tarafından ele geçirildiği söylenen terk edilmiş yerleri ziyaret ediyor. İnternette yaptığı bir araştırmayla birlikte yakınlarında yer alan bir şehirdeki fabrika hakkında bazı ürpertici detaylara ulaştı. Gerekli izinleri aldıktan sonra bahsi geçen o yeri ziyaret etmek üzere yola çıktı. İçeride yaşayacağı bazı şeyler gerçekten de açık.
Yemin ederim. Yemin ederim.
Odaklanması zor olan.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.